Bugün yine aynı şekilde üç tane e, AK Parti milletvekili de buradaydı. AK Parti milletvekillerinin Sayın Polat Türkmen'in, Ahmet Çolakoğlu ve Hamdi Uçar'ın katılımıyla bir basın toplantısı düzenlendi. E, bununla alakalı ben katılamadım. Siz de katılamadınız ama yakından takip ettiniz biliyorum. E, paylaşmak istedikleriniz için lütfen size aktarayım.
Şöyle, evet, ben öteden beri yazılarımda da bunu belli yazarım. Üç AK Parti milletvekilini bir arada görüp de onlara bir göz göze bakıp soru sormak isterdim. Ama gene kısmet olmadı.
Denk
Bugün evet e, e, bildiğin gibi Ermet e, heyeti olarak e, misafirlerimizi kabul ettik ve o toplantıya aynı saatlere çakıştığı için, önceden belirlendiği için katılamadık. Ama e, programı takip ettim. Daha sonra e, ajans haberlerine baktım. Arkadaşlarımızın yaptığı haberlere baktım. Aslında AK Parti milletvekillerinin toplantısında sevgili Aykut Ateş e, yeni bir şey yok. Malumun ilanından öte bir şey göremedim. Ben orada olmak gerçekten çok isterdim. Birkaç soru yönetmek isterdim. Ee, ilk önce ilçe başkanı Saffet Bozkurt e, bir açılış konuşması yapmış ve e, bu e, benim bugünkü köşe yazımda e, bunları sorunsal olarak e, işaretlemiştim. Hemen hemen aynı konulara Ereğli Devrek Yolu, Fakülteler Kampüsü, Hükümet Binası, Emniyet Binası, yani kamu binalarının olmayışı e, gibi konulara değinmiş ve bunların bir an önce halledileceğine e, söylemiş. Buna ilave olarak ne demiş? E, Ereğli Diş Hastanesi'nin hastane yanına bir an önce açılacağını söylenmiş. E, Ermaden'de alımlara başlanacak denmiş ve eğitim konusunda e, Karadeniz Ereğli Anadolu Lisesi'nin e, proje okulu olduğunu e, söylemiş ve tersaneler e, bölgesinde işe alımların başlayacağını söylemiş ki bunlar zaten e, Karadeniz Ereğli'de yolda geçen herhangi birine sorduğumda ki e, beni de yani retorik haline geldi. Herhangi birine sorarsanız bu tersaneleri, e, e, fakülte kampüsünü ve hükümet binalarını herkes her zaman her şekilde söyleyebilir. Bunlar söylenmiş. Onun dışında e, şeylerde e, milletvekilleri de söz alıp e, bunları hemen hemen tekrarlamışlar ve bir an önce e, çözeceklerini söylemişler. E, orada benim dikkatimi çeken e, ortak nokta her e, dört e, AK Parti dediğim ilçe başkanı ve e, milletvekilleri Erdemir Oyak'a pekiştirerek teşekkür ediyorlar. Teşekkür ediyorlar hem işe alım sürecinden dolayı e, ve doğru bir şey yapıyorlar e, aslında. E, tabii ki biraz önce biz de öyle söyledik zaten, bardağın dolu tarafına baktığımızda dedik ve e, devam ettik. Onlar da doğru bir şey yapmışlar. Bunun yanında tabii taleplerini de sıralıyorlar.
Ama e, ben isterdim ki hani bir e, bir müjde, e, üç milletvekili kolay kolay Ereğli'de aynı anda ve e, böyle rutin bir dönemde şu anda herhangi bir şey için gelmiş değiller. E, tam fırsattı. Ben öyle inan e, sandım ama böyle e, büyük e, flash bir haber çıkmadı oradan.
Evet.
E, zaten ajanslarda rutin geçmişler. Yani AK Parti heyeti e, icraatlarını anlattı. İcraatın içinden programı olmuş. E, daha farklı, somut beklerdik işin doğrusu.
Ben de katılıyorum size. Normalde bahsettiğiniz sorunlar e, veliahttan beri devam eden sorunlar. Hatta orada bazı eleştiriler de olmuş. Hani bölgeye yatırım yapılmıyor diye eleştirenlere de ve orada bir cümleyle e, bir ithafta bulunmuşlar. Demişler ki biz yatırımları yapmaya devam ediyoruz. Hep de yap, söz verdiğimiz süreçten de önce bitiririz gibi bir açıklama yapılmış. Ama ben de takipteyim. Siz de biliyorsunuz bu süreçler devam ediyor. Bir de küçük bir not burada almıştım. Karadeniz Ereğli Anadolu Lisesi proje okulu olarak kabul edildi. Fen Lisesi'nden sonra önemli bir okulumuz daha sınavla öğrenci alacak ifadesi kullanılmış. Aslına bakarsanız Karadeniz Ereğli Anadolu Lisesi yıllardan beri sınavla öğrenci alan kaliteli bir okul zaten. Ama proje okulu kapsamında bu süreçten uzaklaştırılmıştı. Ve tekrar buna kavuşmamız bizim için önemli bir gelişme. Evet, gerçekten emeği geçenleri kutluyorum. Hatta Saadet Hanım'ın da bu konuda, Saadet Oruç'un da bu konuda çok fazla emekleri var. Biliyorum başından beri. Ama hani bunlar sanki yeni bir şeymiş gibi addedilmek de dediğiniz gibi biraz süreci e, üçü birden gelip hatta ilçe başkanıyla beraber burada değerlendirmeleri bizim önümüze sermeleri biraz zaman e, kazanmak gibi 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 geliyor bana. Sizin de söylediğiniz.
Yani tabii hala Ereğli Devrek yolundan bahsetmek, hala fakülteler, fakülteler kampüsünde artık hani bir iki aylık süreçten gene projenin tamam. Evet ama biz hadi e, yani neyi bekliyoruz o zaman? E, neyi beklediğimizi, Ereğli Devrek yolunda neyi beklediğimizi, fakülteler kampüsü konusunda neyi beklediğimizi bilmiyoruz. Ve, ve bir de e, kamu binaları konusunda ödenek sıkıntısı yok demiş Sayın Türkmen. E, tamam, ödenek sıkıntısı da yoksa e, yani bir şeylerin neyi beklediğimizin e, ben biz derken Karadeniz Ereğli halkı adına söylüyorum. Burada e, bu beklentisi olan herkes haklıdır. E, bir an önce bu yatırımların, kamusal yatırımların e, devreye girmesi gerekiyor. Kaldı ki e, geçtiğimiz hafta e, bu, düzeltiyorum, bu hafta ortasında Belediye Başkanı Ali Posbıyık'ın meclis toplantısında e, yani biz e, muhalefet partisi belediyesi olduğumuz için kredi dahi alamıyoruz gibi bir endişe verici bir e, cümlesi oldu. Umarım e, yani bu derece değildir. Çünkü siyaset böyle bir şey değildir. Politika bu değildir. Ülke yönetmek bence bu olmasa gerekir. E, adaletle başlar her şey. Siyasetin temelinde adalet vardır ve siyasetçiler aslında birer iktisatçılar, iktisatçılardır olması gerekir. E, kamu kaynaklarını e, ihtiyaca göre adilce bölüştürmeleri gerekirken eğer biz bu kamu kaynaklarından adil bir şekilde yeterince faydalanamıyorsak ortada bir sorun vardır. Siyasette bu demek olmasa gerek.
Doğru, çok haklısınız. E, tabii bu kapsamda da işte sizin söylediğiniz ihtiyaçlar doğrultusunda kaymakamlık binası, emniyet binası gibi ya da fakülte binası gibi birçok ihtiyaçlarımız halihazırda devam ediyor ki bunlar aslına bakarsanız bize dolaylı yoldan ciddi sıkıntılar yaşatıyor. Çünkü kent merkezinde olan, olması planlanan bu yapılanmalar sürecinde çarşı bundan negatif etkileniyor. Hatta hatta siz de çok iyi bilirsiniz. E, ilgili fakültenin oraya yapılması söylentileri başlayınca dört yıl önce, beş yıl önce tam yanlış bir rakam söylemiyorum ama bazı işletme sahibi arkadaşlarımız oralarda işletmeler açtılar bu haberlere göre ya da inşaatlar yaptılar, bir artı bir daireler yapanlar oldu. Şimdi hala inşaat yapmayı bekleyen insanlar var çünkü orada bir nasıl bir yapı yapacaklarını bilmiyorlar. O yüzden kentin gelişimiyle alakalı, geleceğiyle alakalı bunlar önemli yapılar, yapılar e, gerçekleşmesi gerekiyor bir an önce. E, ve e, o şu an e, muhalefetin dışında e, AK Parti'nin bu yatırımları buraya getirmesi gerçekten önemli. Ereğli için önemli. Ereğli halkı için önemli. Ben de size katılıyorum. Bülent Ecevit Üniversitesi Rektörü de bugün e, Sayın Kaymakamımız e, İsmail Çorumluoğlu'nu ziyaret etti. Bu konuyla ilgili olduğunu düşünüyoruz ki açıklama o yöndeydi zaten. E, aynı zamanda bir türlü yapılamayan bu Ereğli Kampüsü hakkında da bilgi alışverişi paylaşıldı ama ayrıntılı bir bilgi yok bildiğim kadarıyla, değil mi?
Detay verilmedi. Bize e, kaymakamlıktan gelen e, fotoğraf ve kısa bilgi notuyla e, haberimiz oldu bundan. Ama önemli bir gelişme bu. E, yani e, özellikle Çufalı'nın, Rektör Çufalı'nın Ereğli'de olması bence çok önemliydi. E, orada neler konuşuldu ki e, Kaymakam Çorumluoğlu varsa e, Ereğli menfaati vardır diye düşünürüm ben. Bir projenin de var olduğunu biliyorum. E, milletvekillerinin de aynı gün Ereğli'de olması gene bir başka ilginç tesadüf geldi.
Evet.
E, keşke hep beraber e, devlet hastanesi eski yerine gitseydik de orada bir fotoğraf çekseydik.
Evet.
İşte rektör, işte e, kaymakam, işte milletvekilleri. Yakın zamanda da